Kıymetli Bakanım, değerli Meclis Başkanım, Meclis Başkanlık Divanı, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, değerli basın mensupları, kıymetli misafirler, Kiptaş'ımızın çok kıymetli müdürü, daha önce de meclis üyesi yapmış olan İsmet Bey de aramızda. Ben tüm katılımcıları şahsım ve yönetim kurulum adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Meclisimizin Şubat ayı toplantısının da hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bugün malumunuz Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın İdris Güllüce Beyefendi'yi meclisimizde ağırlıyoruz. Kendilerine meclisimize katılarak bizi onurlandırdıkları için de ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Sayın Meclis Başkanımızın da belirttiği gibi ben de Yönetim Kurulu Başkanı olarak vefat eden büyüklerimizin taziyelerimi öncelikle iletmek istiyorum. Şahsım ve yönetim kurulum adına. Şevket Aksoy Bey babasını, Ali Uluoğlu Bey amcasını, Rasim Mazlum Bey de eniştesini Hakka yolcu ettiler. Geçmiş dönem meclis üyelerimizden de Yüksel Çengel Bey'in annesiyle Baran Hazar'ın babası vefat ettiler. Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Efendim, meclis üyemiz Erhan Erken'in de oğlu, ikinci evladı dünya evine girdi. Allah mesut etsin ve mürüvvetlerini göstersin. Efendim, Şubat ayı İstanbul Ticaret Odası ve ülkemiz için çok önemli bir şahsiyeti kaybettiğimiz bir ay. Her yıl bunun üzerinde duruyoruz. Az önce Sayın Meclis Başkanımız da bu konuya değindiler. İlk kez yerli bir ticaret odası kurulmasını sağlayan Sultan II. Abdülhamit Han 10 Şubat 1918 tarihinde ahirete uğurladık. İcraatları bugün bile konuşulan, projeleriyle Türkiye'nin değişimine imza atan hizmet adamı Büyük Sultan'ı ölümünün 86. yıl dönümünde rahmet ve minnetle anıyorum. Necip Fazıl Kısakürek'in dediği gibi Abdülhamid'i anlamak her şeyi anlamak olacaktır. Az önce de ifade edildiği üzere ülkemiz ve iş dünyamızın gurur duyacağımız bir gelişme, Sayın Meclis Başkanımız buna da değindi. Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanı Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu, Avrupa Birliği Genişleme ve Komşuluk Politikası Komitesi'nde Eurochambers'da başkanlığa seçildi. Kendisini tebrik ediyorum. Ayrıca çok değerli meclis üyemiz, kıymetli arkadaşımız İsrafil Kuralay Bey de Türkiye Odalar Borsalar Birliği Basın Yayın Komisyon Başkanlığı görevini aldı. Kendisine de başarılar diliyorum. Sayın Bakanım, değerli üyeler, bu ay hararetli bir ekonomi gündemi yaşadık. Benim bu yoğun gündemden çıkarttığım önemli derslerden bir tanesi de 2014 yılında bizlere, yani iş alemine her zamankinden daha büyük görevler düştü. Biz çalışacağız, üreteceğiz, satacağız. Bundan para da kazanacağız ve işlerimizi büyüteceğiz. Tabii işlerimiz büyüdükçe ülkemizin ekonomisi de büyüyecek. Bunu yapmaya durduraksız devam edeceğiz. Bu bizim birinci vazifemiz.
Ancak bunun dışında bir vazifemiz daha var. O da sakinliğimizi kaybetmeden akılla davranmak. Ancak paniklersek akıl devreden çıkıyor. Çünkü panik aklın düşmanı. Peki sakinliği nasıl koruyacağız? Alnımızın terine, bileğimizin gücüne, ülkemizin geleceğine ve birbirimize ve de en çok da kendimize güvenmeyi sürdürerek koruyacağız. Gönül birliğiyle, ruh birliğiyle yolumuza devam edeceğiz. Değerli meclis üyeleri, son dönemde olup bitenleri hep beraber izledik. Türkiye ekonomisinin uzun soluklu yükselişinden, bölgesel güç olmasından rahatsız olanlar var gücüyle ülkede bir panik havası oluşturmaya çalıştılar. Döviz kurlarındaki iniş çıkışlardan beslenenler son dönemde yaşananlardan nemalanmaya çalıştılar. Ülkede olan biteni kriz söylemine çevirmeye çalıştılar. Tüm gelişmekte olan ülkelerin yaşadığı çalkantıyı sadece Türkiye'ye mal etmeye çalıştılar. Bakın son bir ayda Türk lirası nasıl değer kaybettiyse, Brezilya'nın realisi de, Hindistan'ın rupisi de, Güney Afrika'nın randı da değer kaybediyor. Hatta son bir ayda devalüasyona giden ülkeler dahi var. Son olarak duymuşsunuzdur. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Standard & Poor's'un bir hamlesi oldu. Aslında buna çok değinmek de istemiyordum ama birkaç cümle etmeden geçemeyeceğim açıkçası. Standard & Poor's Türkiye'nin görünümünü negatife çevirdi. Şimdi burada birazcık aslında gülmek gerekiyor. Çelişkinin tuhaflığı da S&P'ye rağmen yabancı yatırımcılar ülkemize gelmeye ve ülkemizde kalmaya da devam ediyorlar. Kimsenin hiç şüphesi olmaz. Bu 20 yılda böyle olacak, 25 yılda böyle olacak. Biz böyle çalışırsak, sizler bu gayreti gösterirseniz, bizler el ele verirsek Allah'ın izniyle istedikleri kadar bizim notumuz yukarı aşağı deyip haber yapsınlar. Çok da önemli olmayacak. Çünkü şunu söylemek istiyorum. 2014 Ocak ayında 7035, evet 2014 Ocak ayında 7035 firma kurulmuş. Buna karşılık 1319 firma kapanmış. Geçen sene açılan firma sayısı aynı tarihte 2013 Ocağı'nda 4619. Kapanan 1998. Yani geçen sene 4619 şirket kuruldu. Bu sene 7035 şirket kuruldu aynı tarihte. %52 artış olmuş. Zaten bu gösterge bize yetiyor değerli arkadaşlar. Çünkü geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül Beyefendi ile birlikte bir takım meclis üyesi arkadaşlarımızla birlikte İtalya'ya düzenlenen resmi heyette yer aldık. Türkiye biliyorsunuz 20 milyar dolarla İtalya'nın dördüncü büyük, İtalya Türkiye'nin dördüncü büyük ticaret ortağı.
İtalyan iş adamlarıyla biz bu hacmi daha da artırabiliriz, neler yapabiliriz, nasıl ortaklıklar geliştirebileceğiz diye görüştük. İş forumuna katıldık. Gerçekten de büyük bir ilgi vardı. Zaten İtalyanların da Türkiye'de birçok yatırımları var, birçok alanlarda faaliyet gösteriyorlar ve bunu onlar da artırmak istiyorlar. Bunun yanı sıra odamıza geçtiğimiz ay Moğolistan heyeti geldi. İkili görüşmeler yapıldı. Buna bazı meclis üyelerimiz de katıldılar. Onun dışında Sudan, Lübnan, İsveç, Belarus ve Tayland büyükelçilerini ağırladık. Hepsi de odamızdan bir heyeti ülkelerine davet ediyorlar. Türk firmalarıyla ortaklık kurmak ve üçüncü ülkelerde işbirliği yapmak istiyorlar. Çünkü hep diyoruz ya, pergelin ortasını İstanbul'a koyun, şöyle bir 4 saatlik uçuş yapın, dünya ekonomisinin %60'ına ulaşıyorsunuz. Ve Türkiye gerçekten güvenli bir liman. Gelip Türkiye'de bizlerle birlikte üçüncü dünya ülkelerinde iş yapmak istiyorlar. Onun için Türkiye'nin ehemmiyetinin farkındalar. Büyükelçilerimizin yanı sıra Bosna Hersek Başbakanı'nı ağırladık. Kendisi şöyle bir mesaj verdi. Bunu gazetemizde de sizlere duyurduk. Türk yatırımcısı Bosna'da gelsin beni bulsun dedi. Şimdi sadece bu söz bile Türk yatırımcısına, Türk girişimcisine duyulan güveni ortaya koyuyor. Sayın Bakanım, değerli meclis üyeleri, günlerdir bir takım kaynaklar Türkiye'de olup bitenler için Başkan Obama'nın konuşmasını istiyorlar. Diyorlar ki Sayın Obama, ne oluyor Türkiye'de, ne bitiyor, bize bir açıklama yapsana. Bu New York Times'ın da Obama'yı ayrıca uyarmaya çağırdığı yazı var. Freedom House'un başkanı da Obama konuşmalı sözleri Türkiye'de gazetelerde manşet oluyor. Ne sağcısından, ne solcusundan, ne milliyetçisinden, ne milliyetçi olmayanından hiçbir tepki yok. İşinize geldiği zaman aman kimse iç işlerimize karışmasın, ABD Başkanı şu bu bize karışmasın diyorsunuz. İşinize geldiği zaman da hiç kimse hiçbir şey söylemiyor. O ne oldu? Obama ne dedi? Çok ısrar ettiler Obama'ya, çok mikrofon tuttular. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile görüşmeler için Sayın Başbakanımızı kutladığını söyledi. Ve bundan da bu kesim hiç memnun olmadı. Ya öyle bir günler yaşıyoruz ki bazen ülkemizde biz bize yetiyoruz. Dışarıdan birilerinin bir şey yapmasına da gerek kalmıyor. Ve bugün Asya'nın kalbinde sürdürülebilir barış zirvesi gerçekleşiyor Türkiye'de, Ankara'da. Afganistan Cumhurbaşkanı Hamid Karzai ve Pakistan Başbakanı Nawaz Şerif'i ağırlıyor Ankara. Konu ne? Asya'nın kalbinde sürdürülebilir barış. Nerede yapılıyor? Türkiye'de, Ankara'da yapılıyor. Eş zamanlı olarak da üç ülke ticaret ve sanayi odaları temsilcileri de toplanarak üçlü işbirliğini konu ediyorlar ve ele alıyorlar.
Önümüzdeki günlerde bu potansiyelin güçlenerek ortaya çıkması Türkiye'nin ve iş adamlarımızın büyük işler yapması anlamına gelmektedir. Ve bu bölgede biliyorsunuz bizim iş adamlarımız müteahhitlik sektöründe olsun ve tekstil sektöründe olsun çok büyük işler yapıyorlar. Bazı yeni uygulamalar var, onlardan bahsetmek istiyorum. Bloomberg Televizyonu İş Dünyası isimli bir program yayınlıyor. Bu programa siz değerli meclis üyelerimizin konuk olarak katılımını sağlamış bulunuyoruz. İstanbul Ticaret Odası'nı tanıtma, temsil etme imkanı doğuyor. Aynı zamanda sektörleri tanıtıyorsunuz, sektörlerle ilgili gündemi paylaşıyorsunuz. Burada bugüne kadar Sayın Ahmet Özer, Sayın Erhan Hoşanlı ve Levent Dursun Bey bu programlara katıldılar. Kendilerini başarılı performanslarından dolayı tebrik ediyorum. Hem de katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu uygulama devam edecek. Programda işlenecek konuya ve sizin müsaitlik durumunuza göre siz değerli meclis üyelerimizden bu programlara katılmanızı isteyeceğiz. Bir konu da şöyle, bunu da bugün yönetimimizde konuştuk, sizlerle bunu da paylaşmak istiyorum. Ticaret Üniversitemiz var biliyorsunuz. Yıllardır konuşulur. Üniversite Sanayi İşbirliği, Üniversite Ticaret İşbirliği. Açıkçası boşuna mı konuşuldu, niye konuşuldu diye bakarken ama biz göreve gelince bunu nasıl tam manasıyla gerçekleştiririz diye bir projeleri başlattık biliyorsunuz. Bu projelere ek olarak üniversitemizle birlikte her ay komitelerimize 3 başlık altında anket göndereceğiz. Yani siz her ay komite toplantınızı yaparken size 3 başlık altında anketler gelecek. Bunlar çok uzun anketler olmayacak. Birinci anket, şirketlerin kendi bünyelerinde aşamadığı sorunları içerecek. İkinci anket, şirketlerin üretimde ve satışta karşılaştığı engelleri içerecek. Üçüncüsü de şirketlerimizin kamudan beklentilerini kapsayacak. Buradan elde edeceğimiz bilgiler üniversitemiz ve odalar bünyesinde oluşturacağımız tasarım ve reform ofisinde değerlendirilecek. Bakın yeni bir kavram getiriyoruz. Tasarım ve reform ofisi. Buna ülkemizin gerçekten ihtiyacı var. Yani sadece bizim tekstilde, konfeksiyonda, otomotivde, iş hayatımızda yaptığımız ürünlerde tasarıma ihtiyacımız yok ki. Bizim kendi işlerimizde de tasarımlara ihtiyacımız var. Bu ofiste bunlar değerlenecek ve böylece ticari faaliyet endeksini çıkartacağız. Yani gerçekten reel sektörün, reel piyasanın neler istediğini, neler beklediğini, hangi sorunlarla karşılaştığını bunu ortaya çıkartacağız.
Buradan beklediğimiz sonuç hem şirketlerimize yönelik geliştirme faaliyetlerinde bulunmak hem de iş dünyasından alacağımız doğrudan bilgilerle ekonomi yönetiminin alacağı kararlarda yol gösterici olmak. Bizim sizden ricamız bu 1 Mart'tan itibaren başlayacak. Sayın Rektörümüz aman dur acele etme dedi. Ben dedim ki yok hayır, ben bunu yarın meclis toplantısında çok değerli meclis üyelerimle paylaşacağım. Siz de ona göre hazırlığı yapın. Onlar böyle Nisan ayının başına bu işi kaydırır mıyız diye düşünüyorlardı ama bu projenin çok önemli ve ehemmiyetli olduğunu düşündüğümüz için 1 Mart'tan itibaren komite toplantılarımıza gelecek. En son Kasım meclisinde açıklamıştım. O tarihten beri 14 yönetim kurulu toplantısı yaptık. Meslek komitelerimizden toplam 112 talep geldi. Bunların 98'i kabul edildi. Sadece 14'ünü gerçekleştiremedik. 14 talebin gerçekleşmeme nedeni de yetki ve sorumluluğumuz dışında olan beklentilerdi. Sektörlerimize yönelik her talep yönetim kurulu tarafından uygun görülmüş ve bunların çalıştırılması da başlatıldı. Değerli üyeler, biliyorsunuz enerji verimliliğine ben zaman zaman değiniyorum oradaki görevim sebebiyle. Türkiye'nin 6. büyük enerji kaynağı olduğunu da biliyoruz enerji verimliliğinin. Bu bağlamda güçlü sanayi verimli enerji sloganıyla yola çıktık ve burada da çok önemli bir adım attık. Bu da sanayide enerjinin verimliliği konusu. Burada hükümetimizle çalıştık, sağ olsunlar. Enerji verimliliğine yatırım yapan sanayiciler, bakın burası çok önemli. Enerji verimliliğine yatırım yaparsanız, bölgeye ve sektöre bakılmaksızın 5. bölgeye verilen yatırım teşviklerinden faydalanacaksınız. Size para kazandırıyor. Çünkü biz buradan %30 tasarruf bekliyoruz. Aynı zamanda da sizi teşvik ediyor ve destekliyor. Bu çok önemli. Buradaki beklentimiz tam %30 tasarruf. Bunu dikkate almanızı rica ediyorum. Bir de bugün Yeni Cami Hünkar Kasrı'nda İlhan Bey kardeşim geldi mi İlhan Bey? Ya gelmiş. İlhan Bey'e ben tekrar desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ebru Usta öğreticileri tarafından hazırlanan Rahmet Damlaları isimli Ebru sergisi var. Bugün ben de açılışına gidemedim ama ziyaret edeceğim. 1000 kişi gelmiş açılışa. Ya tabii duyuldukça, her ay burada bir faaliyetin olduğu duyuldukça kalabalık günden güne artmaya başlıyor. O güzel mabette bir takım hizmetler yapıyor. İnşallah hep birlikte ziyaret ederiz. Efendim, Kürsüyü Sayın Bakanımıza arz etmek istiyorum. Sayın Bakanımız bugün önce bizlerle birlikte İnşaat Komitesi ile beraber toplantılar yaptık. Sektör temsilcisi arkadaşlarımızın soruları oldu. Fakat konu uzadı açıkçası toplantı. Değerli arkadaşlarımıza yazılı olarak bundan sonraki taleplerini vermelerini rica ettim. Onlar da verdiler. Bir dosya hazırladık. Sayın Bakanımız İstanbul'a çok uzun yıllar hizmet etmiş. İstanbul'u ve İstanbul'u tüccarların sorunlarını da çok iyi biliyor. Kendilerine de bu dosyamızı biraz sonra takdim edeceğiz. Ve odamıza teşriflerinden dolayı Sayın Bakanımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Değerli dostlarım, gelecekte nerede olacağımız çıtayı nereye koyacağımıza bağlıdır diyorum. Bizi aşağı çekmek isteyenlere inat, gözlerimizi ufka dikmeliyiz diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.